Hocam, Tapınak Şövalyeleri için Kudüs şehri neden önemli?
Tapınak şövalyeleri orada bir takım şeyler aradılar diyorlar. Gerçekte onlara yardım eden bir şeytan vardı. Bir takım tılsımlı güçleri olan bir yüzük götürmüşler, bulmuşlar. Günümüzde de varlar mı? Varlar. Amerikan ordusunun içinde varlar mı? Varlar. İngiliz ordusunun içinde varlar mı? Varlar.
Hocam, Tapınak Şövalyeleri günümüzde bizim için, Türkiye için bir tehdit midir?
Bu 1918'den sonra İstanbul'a gelmişler. Ayasofya'ya girip ayin yapmışlar. 23.03.2023 konulu videomuz vardı ya.
Evet, ritüel vardı, Hatay'da konuşmuştuk.
O gece ne yapacaklar? Ne olacak? Sadece ülkemizde değil, birçok yerde yapılacak o dediğiniz ritüeller. Ancak en önemlisini Hatay'da yapacaklarmış. Onlar o ayini yapmışlar. Yapanlar da tapınakçılarmış. Neden Antakya'da yapıyorlar? Antakya Prensliği de var, Kontluğu da vardı Haçlı Savaşlarında.
Meşhur. Tabii tabii. Kudüs kadar önemli yani Antakya Kontluğu çok önemli.
Ve daha önce ne demiştik? Hazreti Meryem'in mezarı da, kabri de Hatay'da.
Tabii. Türkiye'deki bazı önemli isimler var mı tapınakçı? Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili kıymetli hocamız İsmail Ernur Yılmaz'la karşınızdayız.
Estağfurullah.
Yine beraber buluşmak nasip oldu diyelim hocam. İnşallah bugün de hocamla çok dolu dolu program çekeceğiz. Bu programlardan iki tanesi özellikle bu videolardan. Birincisi, şimdi iki bölüm yapıyoruz biz. Bazı arkadaşlar hep şöyle söylüyor hocam. Yani diyor ki videoları uzun tutun. Biz söylemekten bıktık, onlar yazmaktan bıkmadı. Hakikaten yani biz videoları zaten uzun tutuyoruz. Haddinden fazla uzun tutuyoruz. Ama ikiye bölündüğü için o videolar size kısa gibi geliyor. Biz iki bölüm şeklinde vermeye çalışıyoruz ki hap videolar olsun. İnsanlar daha çabuk rahat izlesin. Daha çabuk daha güzel bir şekilde efendim tatbik etsin. Yoksa tabii biz de biliyoruz 1,5 saat çekmeyi, 2 saatlik çekmeyi ama kimse izlemez.
Şu da var, Koray Bey metafizik istihbarat yaparken
Zorlanıyorsunuz biliyorum.
mübarekten bir ağırlığı oluyor. Hatta demiştik ki iftardan sonra bir çekim yapalım. O yüzden de yapamayız demiştik hani. Ben de isterim daha uzun konuşmak ama bize de bayağı bir zor. Bu bilgileri size aktarmak inanın hiç kolay değil. Yani hocam da hatta buradakiler de ağırlık çöküyor.
Evet.
Elimizden geldiğince kısa ve öz olarak da milletimizin faydasına dokunacak, ileride bir gün işlerine yarayacak bilgileri aktarmaya çalışıyoruz inşallah.
Evet, bu bağlamda çalışmalarımıza devam edeceğiz. Sevgili dostlar, bugün çok önemli birinci bölümle karşınızdayız. Birinci bölümümüz ne? Hemen ona girelim. Sevgili dostlar, birinci bölümde hocamla çok çok önemli bir konuyu konuşacağız. Tapınak şövalyelerini konuşacağız hocam.
Çok önemli. Tapınak Şövalyeleri bizim için de özellikle ve dünya için de çok yer tutan, hatta Türkiye'de de çok çok önemli yapılanmaların olduğu bir eski bir örgüt. Bu örgütü tabii ben Tapınak Şövalyeleri kitabında bahsetmiştim. Hugh de Payens'den itibaren gelen işte Kudüs Haçlı seferlerinden itibaren oluşuyor. Büyük oluşumlar içinde önce Vatikan'a bağlı, sonra Vatikan bunları reddediyor, sonra bunlar tekrar buluşuyor vesaire. Çok uzun mevzular. Oralara girmeyeceğiz. Zaten herkes biliyor o bilgileri. Bizim için en önemlisi metafizik istihbarat ne diyor? Biz hocamdan bugün Tapınak Şövalyelerini metafizik istihbarat anlamında inceleyeceğiz. Dünya nüfusunda oynamakta dahil olmak üzere yaptıkları çok önemli planlar var, ritüeller var, şeytani ritüeller var. Aslında baktığınızda Tapınak Şövalyeleri bu gizli örgütlerin içindeki üst segmentteki bir örgüt. Hem koyu Katolik anlayışı, hatta Katolik bile denmez, Katoliğin de ötesinde farklı bir inanışı var. Çünkü onların taptığı şeytan Baphomet. Onlar aslında çok fazla, her ne kadar Katolik anlayışla Haçlı Seferlerinin ortaya çıksa da daha sonra Baphomet dediğimiz o hani keçi görünümünde bir şeytan figürü var ya, her zaman bilinir işte. O figürü taptıkları biliniyor. Masonların da üstü olduğu da biliniyor. Çok farklı bir yapılanma. Bunu bir kere altını koyalım. Malta şövalyeleri var burada. Efendim diğer hususlar var ama tapınak şövalyeleri bunların hepsinden üstün diyebiliriz herhalde hocam. Şimdi metafizik istihbarat bize ne diyor? Oradan başlayalım hocam direkt. Hocam tapınak şövalyeleri için Kudüs şehri neden önemli?
Şimdi diyorlar ki zaten ilk ortaya çıktığı yerde orası değil mi? Haçlı seferlerinin ortaya çıkıyorlar.
Evet. Orada söylediğim gibi.
Şimdi tabii ki Kudüs şehrinin en önemlisi hani bazı şeylerin değeri Allahu Teala o şeye değer verdiği içindir. Mesela Kur'an'da altından, zinetten bahsedilir değil mi? Cennette işte altınlardan, incilerden bahsedilir.
Evet.
Bazı eşyayı Allah değerli kıldığı için değerlidir. Allah'ın değerli kıldığı bir şeyde ruh vardır. Kudüs şehrinin özelliklerinden bir tanesi, biliyorsunuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Miraç'ta Mekke'de yaşıyordu ama oraya götürüldü evvela.
Evet.
Kudüs'e götürüldü. Mescid-i Aksa'nın oradan ne yapıldı? Manevi bir binekle semaya çıkartıldı. İlahi memlekete götürüldü. Allah-u Teala'nın evet.
Burak duvarının oradan değil mi? Yahudiler ağlama duvarı diyor ama biz ona Burak duvarı diyoruz Müslümanlar.
İlahi memlekete açılan bir kapı var. Kudüs şehrinin yukarısında. Bak diyorlar ki Haçlı Seferleri milattan sonra 12. yüzyılda mıydı?
Evet. Ya 1100 yıllarda başlıyor.
Hı.
1095'te Kudüs'ün işgali başlıyor hocam.
Evet.
1095. 15 Temmuz 1095.
Diyorlar ki yani Kudüs'ün Haçlı Seferleri yapılmasının en önemli sebebi Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın hazinene ulaşmaktı. Yani sadece bir dini boyutu vardı, bir de maddi ekonomik boyutu vardı.
Evet.
Tapınak şövalyeleri orada bir takım şeyler aradılar diyorlar. Yani bir takım kutsal eşyaları aradılar diyorlar. Bulabildikleri diyor hani oradan götürebildikleri sadece bir yüzük. Ama Hazreti Süleyman Aleyhisselam yüzüğü değil ha, karıştırılmasın.
Ama bir takım tılsımlı güçleri olan bir yüzük götürmüşler, bulmuşlar.
Tam olarak nerede hocam? Mescid-i Aksa o taraflarında mı yoksa?
Yani Kudüs'te diyorlar.
Kudüs'te ha.
Yani Kudüs'te zaten biliyorsunuz o yeraltı şehirleri de var orada.
Evet.
Yani hani nasıl İstanbul'da, eski İstanbul'da yeraltı tünelleri var. Çünkü niye? Süleyman Aleyhisselam'ın izleri var orada. Yani daha önce videomuzda konuşmuştuk ya.
İstanbul'da da konuşmuştuk, evet.
Süleyman Aleyhisselam mübareklere, yani kendi mübareklerine yer altını kazdırabiliyordu.
Yani mübarekler dediğimiz cinler. Onu söyleyelim.
Evet, metafizik varlıklar.
Evet.
Bunları yaptırabiliyordu. O tünellere girip bir takım eşyalar aramışlar. Ulaşabildikleri var, ulaşamadıkları var. Çoğu tabii ulaşamadılar. Zaten Süleyman Aleyhisselam'ın meşhur sarayı, hani Seba Mekkesi, Belkıs'ı karşıladığı sarayı Fırat Nehri'nin kenarındaydı.
Hı.
Oradan daha uzaktaydı Kudüs'ten. Diyorlar ki evet, Kudüs'ü bunun için önemli. Yani bir Allah'a ulaşan kapı orada olduğu için, maddi boyutta ulaşan kapı orada olduğu için. Ve diyorlar ki şimdi 12. yüzyıldan günümüze gelin diyorlar. 20. yüzyıla veya 20. yüzyıla. Tabii ki bu kuruluş kendisini devam ettiriyor. Günümüzde de varlar mı? Varlar.
Evet.
Amerikan ordusunun içinde varlar mı? Varlar. İngiliz ordusunun tabii.
Tapınak şövalyeleri.
İngiliz ordusunun içinde varlar mı? Varlar.
Vatikan'da kardinallerde var mı? Varlar.
Varlar, varlar. Evet. Biliyorsunuz 21. yüzyılın başında hangi savaş yaşandı? Irak, 2.
Evet.
Irak Savaşı yaşandı.
Evet. Körfez Savaşı dediğimiz.
Evet, 2. Körfez Savaşı yaşandı. Irak'ta eski bir yerleşim birimi var. Şehir. Yani eski bir ülkede geçiyordu. Neydi bunun adı? Babil. Bab eski İbranice'de kapı demektir.
Evet.
İl de Allah demektir. Yani Allah'ın kapısı demektir. Yani aslında ilahi memleket açan bir kapı da eski Babil şehrindeydi. Ve diyorlar ki mübarek, evet bugünkü Irak topraklarında işte Körfez Savaşı'nın da manevi amaçlanan biri buydu.
Yani Irak'ta yani.
Birincisinde bunu başaramadılar. Tamam, yenmiş olmalarına rağmen o Babil'de yapmak istediklerini yapamadılar. Ama ikincisinde bunu başardılar diyorlar. Yani 2003 yılında yaşanmış Körfez Savaşı'nda, o birincisi 91 yılındaydı.
O ilk Körfez Savaşı'ydı. Yani 91 yılında.
Şimdi 91 yılında Saddam Hüseyin ve ülkesi teslim oldular.
Etkisiz olmuş şeydi. Evet.
Ama ulusal hukuk kuralları çerçevesinde silahlarını teslim ettiler. Yani işgal yapamadılar. Ama ikinci savaşta birebir her karış toprağını işgal ettiler.
1,5 milyondan fazla Müslüman öldü hocam. Yani.
Evet, orada manevi olarak onlar için önemliymiş. Şeyi almaları, Babil'e gitmeleri. Bak Kudüs'te bunu başardılar. Ve ha bak diyor ki Kudüs sonra ellerinden çıktı diyor. Yani evet, cennet mekan kurtardı orayı diyor.
Selahaddin Eyyubi ile. Evet.
Ama bir daha geliyorlar. Ne zaman geliyorlar? 1917'de. Meşhur İngiliz komutan General Allenby'ydi sanırım. Onun komutasında Kudüs'ü tekrar fethediyorlar.
İşgal ediyorlar.
İşgal ediyorlar. Tabii ki belki o da tapınakçıydı. Hatta soralım istiyorsanız.
Soralım hocam. O İngiliz general önemli.
Evet, o da tapınak şövalyesiydi diyorlar. Cennet mekan Selahattin Eyyubi'nin Hazretlerinin mübarek kabirleri de bugünkü Suriye Şam şehrindeymiş.
Evet.
Kudüs'ü ele geçirdikten sonra Şam'ı da ele geçiriyorlar. Şam'ı ele geçirdikleri zaman, hani bunu tarih kayıtları da geçiyor, şey yapıyor. Yani metafizik de söylüyor bunu. Şam şehrinde Selahattin Eyyubi'nin Kabrine de giriyor ve ayaklarıyla mezara hakarette bulunuyor. Ve
Hocam aynısını Bursa'da da yaptılar. İznik'te de yaptılar. Sözünüzü balla bölüyorum.
estağfurullah.
Ertuğrul Gazi'nin türbesine de girip Yunan generalin yaptığı gibi işte intikam aldı. Hatta orada türbede hala o Yunanların attığı kurşunlar vardır. Gidenler varsa Bilecik'e falan, Söğüt'e.
Biz de gidelim inşallah bir gün.
Bilecik Söğüt'e gidelim hocam. Gidelim Bilecik Söğüt'te. Orada hala o mübareğin kabrinde ben gittim bizzat gezdim. O yani Yunan kurşunlarının geldiği o işaretler hala vardı. Orada da kabre saygısızlık yapmıştı. Onun üzerine Mehmet Akif meşhur Bülbül şiirini yazmıştı. Hani ötme bülbül feryat figan, sen benim gibi hani figan edemezsin, feryat edemezsin diye. Bu çok acıklı bir şiir. Bülbül şiirini bu yüzden yazmıştı. Şimdi bak aynı şey orada da olmuş. Demek ki bunlar bu şekilde intikam almaya çalışıyor herhalde.
Ve şunu söylemiş Koray Bey. Biz gene geldik Selahattin. Haçlı seferleri şimdi bitti demiş.
Ne kadar acı bir şey. Hocam
İnşallah Bilecik'e gidersek ecdadımızla ilgili metafizik istihbarata sorarız. Belki onların yaptığı, bizim bilmediğimiz şeyleri anlatırlar.
gideceğiz hocam. Ben Söğüt'e inşallah bir gezi ayarlayacağım Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Ramazan'dan sonra ilk fırsatta hocam güzel bir gidelim. Hem Ertuğrul Gazi'nin türbesini hem oradaki onun yarenlerinin efendim Turgut Alp'in diğerlerinin türbesini tek tek yani oradaki mezarlarını gezelim.
İnşallah.
Onun yanı sıra Ramazan ayı içerisinde de inşallah önümüzdeki hafta hocamla Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin kabrine gideceğiz.
İnşallah.
Israrla bizi çağırıyor. Çünkü dün hocamla beraberdik. Yine çok ilginç tevafuklar oldu.
Evet.
Aslında dün çekecektik videoyu ama bugün çekmek zorunda kaldık. O tevafuklar sanki mübarek bizi çağırıyor. Biz de inşallah Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin kabrine gidip orada da Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri ile ilgili özellikle o dönem işte 1. Ahmet dönemi o dönem çok önemli. O dönemle alakalı güzel bir video çekeceğiz. Onu da buradan söyleyelim.
İnşallah.
Belki o takipçilerimizi de götürürüz. 5 takipçiyle söylemiştik ya.
Ha, evet.
İnsanlar merak ediyor. Hocam geçelim ikinci soruya.
Peki.
Hocam Tapınak şövalyelerinin metafizik bağlantıları var mıydı? En çok merak edilen sorulardan.
Evet vardı diyorlar. Yalnız bak bir şey söylüyor. Diyor ki bu hani gündeme koydukları şeyler var ya, hani bir şeytandan bahsetmiştiniz.
Ne hocam? Baphomet.
Heh. Onların diyorlar gerçekte onlara yardım eden bir şeytan vardı. Ama onun ismi Azmot'tu diyorlar.
Azmot.
Evet, Azmot'tan yardım alıyorlardı diyorlar. Tapınak şövalyeleri daha sonra Orta Çağ'da yasaklanıyor bildiğim kadarıyla.
Tabii.
Heh. Ve Fransa kralı onların liderlerini ve üyelerini diri diri yaktırtıyor.
Vatikan yasaklıyor. Jacques de Molay.
Heh.
Özür dilerim. Şey, karışıyor bazen.
O kurucularıydı galiba Hugo.
Jacques de Molay. Hugh de Payens kurucuları o Fransız işte efendim kralının yaktırdığı meydanda Jacques de Molay.
Şeyi. Hı.
Hatta Fransız devrimi olduğunda devrimi yapan önderler, bazı önemli insanlar intikamın alındı Molay diye sokaklarda bağırıyormuş.
Hmm.
Evet.
Şimdi diyor ki neden diyor yakarak öldürdüler diyor. Mesela Fransa'nın meşhur infaz aracı nedir? Yukarıdan giyotin.
Evet. Giyotinle.
Giyotin. Ama onları diri diri yaktılar diyor. Neden? Çünkü Engizisyon inancında cadıları yakarlardı diyorlar.
Evet.
Yani içindeki şeytan da yansın, başka insanlara geçip tekrar başka fitneler çıkarmasın diye. Tapınakçıların, liderlerinin ve mensuplarının diri diri yakılmasının sebebi buydu diyorlar. Peki soralım bu Azmot denen varlık hala hayatta mı diye. Evet hayattaymış ve hala onlara yardım ediyormuş.
Hala hayatta yani.
Hı hı.
Peki hocam tapınakçıların şimdi burada değil mi metafizik bağlantıları sadece o Azmot denilen varlıkla mı sınırlı yoksa tapınakçıların bu anlamda varlıkları çok kullandığı söylenebilir mi?
Çok abartılacak seviyede değiller diyor. Ama şimdi burada yine bize Vatikan'ın saldırıları olmasın. Bir kere yaşamıştık.
Evet. Bir kere yaşadık, Allah korusun.
Ama
Tapınakçı cinler olabilir mi acaba?
onlar çalışan var. Metafizik varlıklar var.
Var.
Onların askerleri olan metafizik varlıklar var.
Tapınakçı cinler diyorlar ya hocam, belki derim onlarla ilgilidir.
Şu anda şeyde dermiş. Bak çok ilginç bir şey yakaladınız hocam.
Evet.
Diyor ki neden tapınakçı diyorlar bunları biliyor musunuz diyorlar şeye. Eski hani Süleyman Aleyhisselam'ın tapınağının olduğu düşündükleri yerde onların karargahı vardı diyorlar.
Hı hı.
Yani tapınak tepesinde karargahlar olduğu için tapınakçı diyorlardı diyorlar. Hı.
Tabii işte biraz da şeyden dolayı, Mescid-i Aksa'dan dolayı.
Evet.
Oraya yuvalandıkları için.
Ve şu anki askerleri yani metafizik askerleri de karargahı oradaymış hala.
Hala orada Hazreti İsa'nın işte bir çok önemli olduğu bir kilise var. Diriliş Kilisesi diye yanılmıyorsam ismi.
Bir kıyamet kilisesi var.
Uyanış mı?
Bir
Kıyamet Kilisesi. Evet, bravo. Kıyamet Kilisesi'nin orada hala tapınak şövalyelerinin sembolik de olsa orada bazı önemli efendim kişileri varmış. Hatta onu da nasıl öğrendik? Papa 1. Francis başa geldiği zaman ilk ziyaretlerinden birini İsrail'e yaptı. Sonra da Kudüs'e gitti. Kudüs'e gittiğinde orada o sembolik orada bulunan tapınak şövalyelerinin bir takım mensuplarıyla da görüşme yaptı. Bu da basına yansımıştı. İsteyenler araştırabilir. Evet. Bu yine kapandı hocam ama.
konuyla ilgili değil ama
Sevgili dostlar, bir yandan da buradan şeyi takip ediyoruz. Kronometreyi. Yönetmenimiz yok. Tek başımızayız. <laughs> Ondan dolayı. Evet.
yani yeni gelen bir bilgi bu. Diyorlar ki şeyde Nasıra kenti varmış. Yine bugünkü İsrail ya da Filistin'de bir yer.
Nasıra kenti.
Evet. Hatta İsa Aleyhisselam'a Nasıralı İsa derlermiş. Yani Nasrani diyorlar ya.
Hı hı.
Hani oradan geliyormuş. Orada diyorlar bir kilise var. Kilisenin de diyorlar içinde bir kuyu var. Su kuyusu var. Ve hala suyu var diyorlar. Ve diyorlar ki İsa Aleyhisselam bugün yeryüzünde ve o sudan daha önce içti. Tekrar o sudan içmek istiyor diyorlar. Yani bu konuyla alakalı değildi ama ekstra gelen bir bilgiydi.
Hmm.
O yüzden de paylaşmak istedim.
Bu önemli, arkadaşlar da bunu araştırsın. Hocam diğer soruma geçeyim. Hocam tapınak şövalyeleri günümüzde bizim için, Türkiye için bir tehdit midir?
İstanbul'a geldiler diyorlar. İstanbul işgal edildiği zaman o 1918'den sonra İstanbul'a gelmişler. Ayasofya'ya girip ayin yapmışlar.
İngiliz işgali altındayken değil mi hocam?
Evet. Ama sizin sorunuz şeydi. Günümüz itibariyle bir tehditleri var.
Ha, günümüz itibariyle bir tehdit var mı hocam? Söz konusu mu?
Diyor ki şu an Türkiye için, milli güvenliğimiz için en tehlikeli unsur hangisi? Hangi örgüt? Silahla savaşan ülkemize karşı bölmeye çalışan.
Amerika Birleşik Milletleri var, şey örgüt olarak mı?
Diyor ülkemiz, evet.
PKK.
Evet. Şu an diyorlar PKK ile savaşırken aslında onlarla savaşıyorsunuz diyorlar.
Allah Allah.
Ve hatta diyor ki bakın diyor onların siyasi partilerinin diyor mitinglerde kullandıkları bayraklarda onların haçları var diyor. Ama dikkatli bakarsanız seçersiniz diyorlar. Yani normal parti bayrağında değil ama mitinglere götürdükleri bayraklarda köşelerinde sarı ya da kırmızı renkli olaraktan tapınakçının haçı var diyorlar. Yani o ama mitinglere götürdükleri bayraklarındaymış.
Çok enteresan.
Yani normal parti bayrağında değil de mitinglerde o sancayı açıyorlarmış.
Anladım. İnceleyelim, incelemek lazım.
Ha, diyorlar ki ha bir de
Ama tapınakçılar onlar için el ayakçı onlar yani. Tapınakçılar için daha büyük şeyler olabilir örgütler Türkiye'de.
ya tabii de yani onlara destek veriyorlar diyorlar.
Dini tarikatların içinde var mı hocam? Dini tarikatların içinde tapınakçıların faaliyetleri var mı? Çünkü Vatikan'ın var, onu bildiğim için soruyorum.
Yani Türkiye'deki dini tarikatlarda mı?
Tabii tabii. Bazı şimdi tarikatlar var, bazıları yapay tarikat. Yani yapay tarikatların içinde tapınakçıların faaliyetleri yok mu onların kurduğu?
Ya şimdi başka yabancı unsurlar olabilir ama yani tapınakçılar Müslüman kılığında bir iş yapmıyorlar diyorlar.
Ha direkt onlar girmiyor.
Yani başka unsurlar var diyorlar.
Vatikan gibi değil o zaman bunlar. İşte iş.
Özellikle İsrail bağlantılı.
Kesin vardır muhakkak.
Ama yani tapınak şövalyeleri diyorlar ki hani Müslüman kılığına girip de bir faaliyet yapmıyorlar diyorlar.
Anladım. Onlar işte o zaman şeyden vazgeçmiyorlar. Yani o kendi kişiliklerinden şeylerinden vazgeçmiyor.
Yani kendi işlerinden vazgeçmiyorlar. <laughs>
Evet hocam bir sorum daha var. Çok önemli bu. Kudüs, İstanbul ve Roma. Üç önemli şehir hocam.
Evet.
Üçünün de metafizik bağlantısı var mı? Ve bu şehirlerin özellikle tapınakçılar arasında bir önemi var mı? Tarihin en önemli şehirleri.
Zaten İstanbul ve Roma kardeş şehirler. İkisi de yedi tepeli şehir. Yani ikisi de yedi tepeye kurulmuş.
Evet.
Ve hatta hadis-i şerifte diyor ya Konstantiniye fetholunacaktır.
Evet.
İki Konstantiniye varmış. Birincisi İstanbul. Hani bizim bu, evet ve bu fethedildi.
Doğu Roma. Evet.
Diğeri Roma. Batı Roma.
Batı Roma.
Evet.
Şimdiki Roma.
<laughs> Yine bu hadislerde anlatılmış. Konstantiniye ahir zamanda La ilahe illallah sesleriyle fetholunacaktır diyor. İşte o La ilahe illallah sesleriyle fetholunacak Konstantiniye Roma'ymış. Yani şu an bugünkü Roma.
Şimdiki Roma.
Evet.
O da önemli bir bilgi hocam.
Şimdi Kudüs şehri yok, farklı.
Yıldızlar aynı mı hocam?
Ama ilahi memlekete açılan kapı. İstanbul'da da var, Roma'da da var, Kudüs'te de var, Babil'de de var.
Kudüs'te de var. Babil'de de.
Evet. Ha bir de şey diyorlar. Amid şehri neresiydi? Yani Türkiye'deymiş.
Türkiye'de.
Yani belki eski ismidir.
Ha Ahmet var. Diyarbakır olabilir mi?
Heh. Evet. Orası da onlar için önemli diyorlar.
Diyarbakır.
Evet.
Diyarbakır'da Mitras Tapınağı falan var ya hocam. Onlarla alakalı olabilir mi acaba?
Şundan sebep diyorlar. Tapınakçılar Süleyman Aleyhisselam'ın da kendi bir nevi varisi sayıyor. Daha doğrusu onun güçlerinin varisi sayıyorlarmış.
Hı.
O yüzden o Amit'te de Diyarbakır'da da Süleyman Aleyhisselam'ın izleri ve emanetleri varmış.
Diyarbakır'da.
Evet. Hatta bu Sur olaylarında bir takım o hendekler kazıldı ya.
Evet.
Bazı arkeolojik eserlerin de kaçırıldığı söyleniyormuş. Yani o esnada sadece hendek kazmamışlar yani.
Allah Allah. Yani o zaman da işte PKK'nın bağlantısı ortaya çıkıyor yani.
Evet.
Çok enteresan. Hocam peki başka ne diyebiliriz bu konuda? Tapınak şövalyeleri şu anda mesela bunların ayinleri çok meşhur.
Hı hı.
Ben araştırmıştım, kitapta da yazdım. Bu özellikle büyü, tılsım, bu tarz ritüellere çok çok inanan bir ezoterik bir tarikat. Yani her yanıyla ezoterik, böyle çok şey değil.
Evet.
Yani bu konuda ne diyebiliriz? Bunların hala böyle faaliyetleri var mı? İstanbul'da belli yerlerde, mesela nerelerde, Sur içinde?
İstanbul'da buraya yakın bir yerde kilise varmış. Orada yapılıyormuş.
Meryem Ana Manastırı var.
İsim vermiyorlar da şey veriyorlar.
Neyse biz de vermeyelim, şimdi şey yapmayalım.
Bir şey de varmış. Ha bak diyor geçen 23.03.2023 konulu videomuz vardı ya.
Evet, ritüel vardı Hatay'da, konuşmuştuk.
Onlar o ayini yapmışlar.
Yani ve yapanlar da tapınakçılarmış. Neden Antakya'da yapıyorlar? Antakya prensliği de var, kontluğu da vardı Haçlı savaşlarında.
Meşhur. Tabii tabii. Kudüs kadar önemli yani Antakya Kontluğu çok önemli.
Ve daha önce ne demiştik? Hazreti Meryem'in mezarı da, kabri de Hatay'da.
Evet. Kabri.
Hatay da onlar için de önemli. Yani tüm insanlık için önemli, Allah için de önemli. Yani Cenab-ı Allah Hatay'a farklı bir fonksiyon, misyon vermiş.
Allah Allah.
Yani o Hataylı hemşehrilerimiz çok büyük sorumluluk altındalar. Ve o yüzden de büyük bir yıkıma uğradılar, maruz kaldılar. Cenab-ı Allah inşallah yaralarını tez zamanda sardırsın. Kendilerinin nesillerini de iyi eylesin inşallah.
Tabii sıradan bir yer değil hocam. Hatay, biz de onun farkındayız. Hem tarihi olarak, diğer dini olarak, yani evangelistlerin hedefinde olan bir yer, önemi olan bir yer. Koyu Katolik inançtaki Hristiyanların aynı şekilde emelinde olan bir yer. Siyonizmin emelinde olan bir yer ki Siyonizm biliyorsun hocam, orada Amikovası var.
Hı.
Çok çok önemli. Melheme-i Kübra'nın yaşanması muhtemel bir yer.
Kılıç getirmişler. Tıs çok özel güçlere sahip bir kılıç getirmişler.
Evet. O ayinde mi, ritüelde?
Evet. Hı.
Ama bu tapınakçılar yapıyor değil mi hocam?
Evet, bunu tapınakçılar yapıyorlar ve neden yapıyorlar? Hani onların Armageddon dediği. Gerçi o savaşın onların inancına göre Kudüs tarafında Mecid Dağı'nda olacağı söyleniyor ama kapısının Antakya olacağı, yani orduların Antakya'dan gireceğini düşünüyorlarmış. Ve yine de şimdi demiştiniz de Molay mıydı? Yani Jacques de Molay'ı Fransız kralı yaktırdı ama bugün gene tapınakçıların ünlü, yani önemli isimleri gene Fransızlarmış.
Jacques de Molay. Yine Fransızlar.
Evet, ya Fransızlarmış.
Yani aslında çok büyük intikam almışlar hocam.
Ya hayır, şu an hala gene oradalar yani.
Yok oradalar, hani Fransa'da en önemli isimler oradaysa demek ki Fransa'da bu kadar etkinlerse
Bir şey değişmemiş. Hı hı. Ve zaten Zühre Yıldızı bizi neyle uyarıyor? Hep Fransızlara karşı uyarıyor.
evet, Fransızlar.
Çünkü ve bakın diyorlar ki, bak şimdi gelen bilgi. Bundan yaklaşık 5-6 sene evvel 7 Nisan tarihinde Fransız gemileri Şam'ı vurdular füzelerle. 7 Nisan Hazreti İsa'nın doğum günüymüş herhalde. Doğum günü değil de çarmıha gerildiği gün müymüş? Yani gerçi İsa Aleyhisselam çarmıha gerilmedi ama yani 7 Nisan'ın Hristiyan tarihinde bir önemi varmış.
Ayrı bir önemi var.
Hı. O yüzden yine Fransız gemilerinden vurmuşlar. Nereyi? Şam'ı, Dimaşk'ı. Yani şu anda diyorlar Fransız ordusunda general ve amiral seviyesinde tapınakçılar var diyorlar.
Hocam peki çok önemli bir soru sorup öyle kapatacağım. Fransız generalleri, şu amiralleri, İngiliz vesaire var.
Evet.
Türkiye'deki bazı önemli isimler var mı tapınakçı? Türkiye'de etkin, önemli isimler.
Maalesef diyor ki ay yıldızlı kimliği taşıyan ama onlara biat etmiş, onlara çalışan insanlar var diyorlar. Ama yani onların görevsel boyutu, yani şu an Türkiye'deki en önemli, yani en üst seviye tapınakçılar yine yabancıymış ve şeyde çalışıyor diyorlar. Yabancı finans kuruluşlarında aktiflermiş.
Evet, zaten ekonomi, onlar zaten ekonomiyle çıktı. Haçlı seferlerinde hani o güveni sağlamak için, o işte güya Hristiyan hacıları korumak için çıktığı için paralarını vesaire maddi şeyleri yine aynı şekilde finansla var olmaları tesadüf değil yani.
Yani yine zaten harpler Para için yapılırmış. Yani <laughs> paranın olduğu yerde harp de olur.
Evet. Harp de olur. Evet hocam ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Tabii biraz daha belki açabiliriz Tapınak Şövalyelerini ama hocamı da çok yormak istemiyorum.
Allah razı olsun.
Diğer konu da var çünkü. Diğer ikinci bölüm çok çok önemli. Özellikle Ramazan ayındayız.
Evet.
Mübarek Ramazan-ı Şerif'teyiz. Ramazan-ı Şerif'in özellikle Ramazan'la alakalı bir takım önemli hususlar, Ramazan'ın hikmetleri, bereketleri, bunları da konuşacağız. Çünkü konuşmadan olmaz hocam.
İnşallah. Hep olumsuz şeyler konuşuyoruz biraz da.
Biraz da güzel Ramazan-ı Şerif içimiz açılsın.
<laughs> İnşallah.
İnşallah şimdi birazdan bunları konuşacağız sevgili dostlar. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Dediğimiz gibi biz o 5 kişiyi arkadaşlar da hocam da bakacak, seçeceğiz. İnşallah o 5 kişi Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin veya diğer başka bir çekimin mutlaka misafiri olarak getirilecek, çağrılacak. Müsaitlerse onları da alacağız.
İnşallah.
Hocamla da inşallah tanıştıracağız.
İnşallah.
Evet, hoşça kalın.